Elazığ EL-HAK Platformu dönem sözcüsü Emrah Seçer, zorunlu PCR testinin dayatma olduğunu savundu. Seçer, son dönemlerde mültecilere yönelik dışlayıcı söylemleri de EL-HAK olarak onaylamadıklarını kaydetti.
Elazığ Hak, Adalet ve Kardeşlik Platformu tarafından düzenlenen basın toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulunuldu. EL-HAK Platformu dönem sözcüsü Emrah Seçer, zorunlu PCR testinin dayatma olduğunu, aşı yaptırmayanların ötekileştirilmemesi gerektiğini savundu.
Yeni eğitim öğretim döneminin başlayacağı süreçte aşı yaptırmayan öğretmenlere haftada 2 kez PCR testi yaptırma zorunluluğunun bir dayatma olduğunu düşünüyoruz. Aşı ile ilgili bilimsel çalışmalar ve bilim adamlarının söylemlerini dikkate alınmalı. Ancak anayasal güvence altında bulunan insanın vücut dokunulmazlığı ile ilgili bir dayatmaya asla gidilmemelidir. Aşı savunucuları ve aşı karşıtları gibi bir ayrışmanın ve aşı yaptırmamayı tercih edenlerin ötekileştirilmesinin doğru olmadığını düşünüyoruz.
Seçer, son dönemlerde artan mültecilere yönelik dışlayıcı söylemleri onaylamadıklarını belirtti.
Bu milletin değerleri insanlığa karşı merhametli olmayı, Müslümanları kardeş bilerek yalnız bırakmamayı gerektirmektedir. Bu nedenledir ki dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın bütün Müslümanları kardeş biliyor, bir kesimin mültecilere karşı kullandığı dışlayıcı dili ve beslediği kini kabul etmiyor ve kınıyoruz.
EL-HAK Platformu dönem sözcüsü Seçer, CHP'nin İslami değerlere tahammülsüz olduğunu da savundu.
Meclis Camii yanında bulunan şube kütüphanesinde Kur'an-ı Kerim okuma yeri ve Diyanet İşleri'nin kitaplarının sergileneceği alanlara yer verilmesinden rahatsızlık duyan CHP milletvekili Kani Beko'nun "Meclis Kur'an okunacak yer değildir" çıkışı, milletin değerlerine düşmanlık konusunda CHP'de hiçbir değişiklik olmadığını göstermektedir.
Emrah Seçer dünya gündemine de değinerek Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'ı terk etmesini olumlu bularak Taliban yönetimine Türkiye'nin destek vermesini istedi. Seçer, Şehit Seyit Kutup ve Şule Yüksel Şenler'i de rahmetle andı.